Merhaba arkadaşlar. Arkada da gördüğünüz gibi bir aksesuarımız var. Yani nihayette aslımız neslimiz Orta Asya'ya dayandığı için Oğuz Bey'i öyle bir aksesuarımız var orada. Arkadaşlar, bu sıkıntılı günlerimizde maalesef bir söz vardır. Kurt puslu havayı sever diye. Kurdun da günahı neyse onu da bilemiyoruz. Ayrı bir mevzu da. Şimdi bazı arkadaşlar çıkıyorlar televizyonlarda. Çok kendine has bir meşhur bir kanalda, zaten o kanalın nasıl kurulduğu, niçin kurulduğu, hangi şartlarda kurulduğu herkes biliyor ama millet hakkıyla hakkını gasp ederek bir kanal kurup ondan sonra çıkıp işte ABD ile Çin'i mukayese edip ABD'nin ne kadar işte şu kadar milyar dolarlar şu araştırmaya harcadı, yatırım yaptı, işte o ondan mukayese edilmez falan gibisinden yorumlar yaparak aslında o yorumun o yaptığı yorum da önemli değil onun için. Amerika'nın ne kadar güçlü olduğunu beyinlere kazımaya çalışıyor. Ona yani şöyle söylemek isterim ki bak kardeşim, senin o Amerika'nın dolarları var diyorsun ya, onlar bildiğin kağıttır. Onun senin basma yetkin olmadığı için, yani sen kendi paranı basma yetkin olmadığı için senin 100 milyar dolar paran onun 100 trilyon dolar parasından daha güçlüdür. Neden? Sen o 100 milyar doları götür de ver Amerika'ya, bakalım alıyor mu onu? Çünkü karşılığı yok. Ama senin o alın teri emeğin, sen onun paranı, o emeğin karşılığını para olarak basmadığın için, Amerika'nın parasının karşılığını bastığın için bunlar defaatçe televizyon ekranlarında anlatılıyor. Ama herhalde bir kulak problemin var. Dinlemek istemiyorsun. Göz probleminde var ki okumak istemiyorsun. Yani ben şahsen senin hem bu yorumunu kabul etmiyorum, hem de senin bu işleri samimi olarak ifade edip samimi olarak bildiğine de inanmıyorum. Bu işte biraz art niyet var. Onun için çıkıp da televizyonlara sürekli ABD'nin ne kadar güçlü olduğunu, parasal yönden şöyle olduğunu, böyle olduğunu. Sen şimdi oturursan daha yeni emekleyen bir çocuk gelip de yanında iki adım veyahut da sürünse bile seni geçer. Çünkü sen oturuyorsun yani.
Öyle dünya şampiyonu olan bir atleti getirsek, otursa bir yere, hiç kıpırdamasa yarış yaptıracağız ya, ama oturacak, hiç oraya bağlanmış. Bebek 1 yaşında 2 yaşında emeklese onu geçer yani. Çocuk onu geçer çünkü öteki oturuyor yani. Şu an bizde öyle değil mi? Bizim her tarafımıza girmişler, madenlerimizi talan ediyorlar. Sen kalkmışsın Amerika'nın bana ne kadar güçlü oldu. O senin aklınca öyle. Sen o aklına ne yapacaksın? Kendine saklayacaksın. Onun adına konuşuyorsun çünkü. Bugün dünyanın en zengin devletlerden bir tanesi olan, pardon en fakir olan devletlerden bir tanesi olan Nijer. Nijer en fakirlerden bir tanesidir. Son sıralarda. Hemen Nijerya'nın yanında. Ama aslında Nijer çok zengin bir devlet maden olarak. Sen şimdi onun elini kolunu bağlayıp talebelerle onu adamların asfalt yolları bile yok. Sen böyle bir sömürgeciler adına konuşursan vallahi senin için ben hiç bir şey düşünmem. Yani senin art niyetli olduğun ortada belli. Onun için dikkat etmek lazım konuşmalarımıza. Bizim adımıza konuşmamız lazım. Bu ülkenin burayı talan edenlerin etmemesi lazım. Biz borçlandırılmamamız lazım. Bu gerek belediyeler olsun, gerek devlet yetkilileri olsun. Bizim borçlandırılmamamız gerekiyor. Bizim faiz yükü altına konmamamız gerekiyor. Bir şey var, 5000 liranın altında gelir olanların altına. Ya zaten 5000 liranın üzerinde ne kadar insan var geliri olan. Şöyle bir hesap edelim bakalım, bir araştırsın bakalım. İşsizler de ortaya, hiç gelir olmayan da konsun bakalım. Yani bu kadar insan o kadar şey olarak, matematiksel olarak mümkün değil zaten o kadar kredi vermek. Çünkü yok. Onun için bizim varlıklarımızın yani zenginliğimizin karşı, Amerika'nın kağıt parçasının karşında değil. Onun parasını basmamız gerekmiyor. Modelimizi uygulamamız gerekir. Sizin de bu hani çok meşhur olarak çıkıyorsun ya, 2-3 defa gördüm ben, canım sıkıldı çünkü. Yazık. Yani bana kalkıp da birilerini methetmene gerek yok. O aklını sen kendine sakla. Onun için arkadaşlar bu tip yorumlara gerçekten dikkat etmemiz lazım. Bu ne adına yapılıyor? Hiç önemli değil. A partisi, B partisi. Hiç iktidar partisi adının araya da sıkışan böyle bir çalım atıp geçenler var. Fark edilmemek için çok savunuyor böyle. Veya muhalefetlerden onu bunu savunarak yani araları sıkışmış. Ben zaten ısrarla onlar ondan değildir kabul etmiyorum da.
Yani bu mümkün mü? İktidar partisinden birisi ihanet edecek, hainliği savunacak veyahut da muhalefet hainliği bile bile yapacak. O mümkün değil bir defa. Onu geçsinler de. Kimse kimseye ona şey yapamaz. Ama bizim vatandaş olarak bunlara dikkat etmemiz lazım. Çünkü bu delikanlılar çıkıyorlar televizyonlarda, nasıl yer buluyorlarsa, bu yer bulması gereken insanlar yer bulmuyor. Vatandaş gidiyor işte para basılsın. Ve kardeşim sen bir spikersin, sorsana da sen kardeşim de bu para basma olayı zaten kapitalizmde yok. Bu filancanın işi. Bu bunun görüşü. Buna soralım. Ha, oraya geldin mi sen duruyorsun çünkü orada sesin kısılıyor. Orada arkada mikrofonu birisi kısıyor sesi. Sen konuşamıyorsun. Veyahut da konuşmak istemiyorsun. Hani öyle demeyeyim de konuşamıyorsun diye. O halde biraz net olmak lazım. Çünkü zor durumda vatandaş. Ülke zor durumda, bu işini uzatmaya gerek yok. Ekonomik yönden bu işin halledilmesi lazım. Hepinizi Allah'a emanet olsun. İnşallah tez zamanda kurtuluruz.